Şelale e, yine yeryüzü şekillerinden biridir. Akarsuların yüksekten aşağı hızla dökülmesi sonucu oluşan bir yapıdır. Suyun hızla yukarıdan aşağı dökülmesiyle şu aşağı bölüm gördüğünüz orada bir çukurluk oluşuyor, dev kazanı denilen. Ve oradaki suyun gücü zamanla kayaları e, ne yapıyor? Aşındırıyor ve orada bir çukurluk oluşuyor. Biz buraya dev kazanı diyoruz. Türkiye'de meşhur e, dört beş tane şelale vardır. İşte bildiğimiz gibi Antalya'da Manavgat, Kayseri'de Kopuz Şelalesi, Erzurum'da Tortum, Erzincan'da Girlevik Şelalesi Türkiye'ce en çok tanınan, bilinen meşhur şelalelerdir. Burada da yine Karadeniz'in meşhur şelalelerinden, şurada da küçük bir şelale görüyoruz. Bu şekil hızlı ve güçlü şekilde akarak bu şelale yoluna devam ediyor. Yüksek dağlardan gelen suyun aşağı doğru düşmesiyle oluşuyor.